Herkese selam arkadaşlar, yeni bir One Man Squad videoma hepiniz hoş geldiniz. Bu arada bir önceki videomda güzel bir yine alamadık ama bu videoda herhalde alırız diye düşünüyorum. Hemen şöyle bir silahlansam hiç fena olmayacak. Önümde biri var. Nereye gidiyorsun kanka? Susmuyordum ha bak, silah alıyordum. Yanlış anlama beni. Altta o. M dört alayım. M dört bak, M dört. Heh. Kanka ne haber? Bak şöyle yapacağız. Kendimi yaktım. Ne yapıyorsun kanks? Altta mı lan bu? Buradaymış. Aa, garibim silah yokmuş ya. Kardeşim sen de kusura bakmayacaksın. Buralarda kimse yok değil mi? Aa, şuraya birisi indi. Derken şunu gördüm. Abi şurası sıkıntı. Canı yok, oynamam lazım ona. Kanks kusura bakmayacaksın. Caner'cim. Biri bana oynuyor. Arkamızda kimse yok değil mi? Tüh, kaçırdık onu be. Ne yapacağız abi? Şu içteki bir şahıs var, onu bir halledelim. Çıkacak mısın artık? Çık. Heh. Sonunda. Çıkana kadar ölecektim az daha ya. Bayılmadı. Sen ne yapıyorsun kanka? Lan niye bombam yok ya? Ya kaçırdık adamı, iyi mi? Çantam yok, bomba alamıyoruz. Tabii ki kaçar adam.
Şu bir. Şunu bir çekmem lazım. Sakın kıpırdama oradan. Bekle. Geldi. Tamam. Hallettik. Kanka illa bombayla falan mı çıkartalım sizi? Ama önce bir can basmam lazım. Kitim var mı? Var burada. E. Niye cebelleşiyorsun ki? Öleceksin sonuçta yani. Bitireceğim seni. Hemen şurayı da bir açalım. Sular yükselmeden. Bu arada arkadaşlar videoyu benim kanala abone olursanız çok sevinirim. Şimdiden herkese teşekkürler. Neyimiz var abi? Bunu alalım abi. Çıktık arkadaşlar buradan. Ha şurada birini gördüm. Hemen şöyle bir inişimizi yapalım. Başka kimse var mı? Sağımıza solumuza bakıyoruz. Derken şurada nereye gitti lan bu adam? Oh. Feci bir iş yapıldı bu arkadaşa. Hiçbir şeye ihtiyacım yok. Biraz mermi. Bir iki tane de kit olursa çok iyi olur. Aa, drop düşüyor şuraya. Oraya bir bakalım mı? Hızlı bir şekilde şöyle ilerlememi yapıyorum. Ha, bu haritada tek korkum arkalanmak dedim. Şurada bir şahıs. Kanka neden koşuyorsun öyle be? Evet, drop'a bakalım ya. Drop'a ne oldu mu acaba? Şu anlık kimse yok gibi.
Su olabilir mi abi? Evlere de bakalım. Abi şöyle bakacağım sağıma soluma, sanki şurada bir kıpırdama mı gördüm? Aynen orada birisi var. Bak kimse gelmiyor. Bu arkadaş da artık ben oraya oynayacağım ya. Bu da mı drop kesiyor? Adam görmüş beni abi. Nereden gördüyse. Evet kanka. Beni hala orada mı sanıyorsun sen? Burada biri mi var? Yok. Hareketlendi arkadaş. Aynen kanka öyle git. Bak bakayım. Hadi bakayım. Bak. Bir. Hemen biz de pozisyonu değiştirdik arkadaşlar. Şöyle bir. Adam daha net. Bu değil. Lan. Allah kahretsin ya. Yaptığım hataya bakar mısın? Abi ne uğraştırdın sen beni ya. Değdi mi bari? Yok. Yalnız burası bir tık kasmaya başladı. Drop temiz mi abi? Çift yapalım mı? Çift yapalım aga. Geliyorum kanka. Ah. Tüh. Burası çok mu açık olur? Adamı gördüm ama. Tüh, tam ateş ederken uçtu be. Nereye gitti lan bu? Gördüm. Sakin ol kardeşim. Yer değiştir abi. Hemen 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 yer değiştirdik. Şöyle bir kaçtık.
Balonda değilim yalnız kardeş. Şu da baygın. İkisi baygın. Gördüm seni de. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Ee, LİVİK haftasındayız. Bu kill serisi bence normal. Bence güzeldi. Güzel maçtı. Umarım izlerken keyif alırsınız. Bu arada arkadaşlar videoyu beğenip kanala abone olursanız çok sevinirim. Evet arkadaşlar, on iki kilimiz var. bin yedi yüz yetmiş dört hasarımız var. Dediğim gibi kanala abone olup videoyu beğenirseniz sevinirim. Şimdiden herkese teşekkürler. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.